Allah'ın gogosu şu anda var ya, yaptığım bu şeytani plan karşısında acayip afallamıştır ha. Cazibe'ye kur yapmak yerine kazık kazık sorularla uğraşıyordur. <laughs> Allah'ım acayip bir adamım ya.
Allah Allah, Allah Allah. Ben hem düşünüyorum, taşınıyorum. Ya taşınıp düşünüyorum. Düşünüp taşınıyorum. Ya biz acaba bunun çarpanlarına mı ayırsak ya?
Vallahi baba ben düşündüm taşındım. Şöyle bir şey buldum. Biz bunu x kare parantezinde alalım bitsin.
Ay Gökşen Bey 2 saattir bir suali helleleyebilmediniz. Ne kadar aptalsız. Ne kadar aptalsız. Hayat yoldaşım Kemal olsaydı böyle bir dakikada helleleyerdi.
Aa, Cazibeciğim öyle deme. Hep zaten boş ver bu soruyu, ne yapalım? Hadi gel biz benim odama geçelim, orada sana eğlenceli uçuş anılarımı anlatayım.
Hayatta olabilmez Gökşen Bey. Yani bir suali hellelemeyen bir adamın yatak otağında hatıralarına kulak asmaya hiç niyetim yok.
Ay Gökberk sen de hakikaten salakmışsın yani. 2 saattir bir soruyu çözemedin.
Adamı böyle tuzağa düşürürler işte gogo ya. <laughs> Afalladın kaldın vallahi. Bir dakika ya. Bir dakika. Itır'ın çalışacağı ders matematik değildi ki. Biyolojiydi. Biyoloji mi?
<laughs> Evet, şimdi ben aslında heleliyorum. Yani şu anda tam helelemeye başladım. Siz bu eşeyli üreme konusunu işliyorsunuz galiba. Tabii buna dair bir şeyler hatırlıyorum ama Cazibe de helelemeyi, yani bu olayı hatırlatırsa bana ben size bir faydam dokunabilir diye düşünüyorum. Cazibeciğim gel istersen biz odamıza çekilelim. Bu eşeyli üreme konusunda bir şeyler gösterelim çocuk.
Yeni Itır'ın derslerine böyle yardımcı olacaksa nece olmasın. Tak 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 gidelim Gogocuğum gidelim.
Tak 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 yani.
Ben de aklımda kalanları Itır'a anlatayım bari biraz. Itır'cığım. Biz de gidelim ders çalışalım.
Yo. Yo olamaz. Olmaz. Biyoloji diye ders mi olur ya? Ne oluyor ya?
Aa, Cazibe?
Sağ ol yenge.
Hayatım niye söylemiyorsun? Ben getirirdim çayları lütfen, rica ederim yani.
Hiç öyle şey olar, benim bu evde olma amacım hizmet elemek.
Aa, senin bu evde olman için 1 milyon tane şey sayabilirim ama bunlardan hizmet etmek 1 milyonuncusu bile olamaz.
Vallahi ben 1 milyon tane saymam, bir tane sayarım. O da çalışmak.
Cazibe yenge, börek acayip güzel olmuş ya. Şu devamına da dalayım mı şuradan?
Barış daha az evvel 3 tane yedin ama nuş olsun.
Affedersin babacığım, baba, ben yanlış mı duydum yoksa sen Cazibe'ye yenge mi dedin? Aa, Cazibe, Cazibe görüyor musun? Allah söyletti. Kardeşim, canım kardeşim Bobo seni yengesi olarak görüyor artık.
Yok ele değil, böyle sev başa düştü. Sev ele geldiği için ele deyip sev ele değil Barış, ele değil.
Şey ettim herhalde, dilim falan mı sürçtüyse artık.
Sürçtü. Ben bakarım.
İyi akşamlar Cazibe Hanım.
Akşamınız hayır Kemal Bey.
Ben şey için gelmiştim. Itır'a bakmaya burada mı diyeyim?
İçeridedir. Ders çalışırlar.
Ha, öyle mi?
Buyur.
İyi akşamlar Ovuroğulları.
Kemal, Kemal'ciğim hoş geldin. Aa, gel bak Cazibeciğim nefis börekler yaptı. Kaynanan çok seviyormuş yani.
Ay hiç soruşmayın Gökşen Bey. Kemal Bey'in hem kaynanası hem kaynatası onu çok sevir, çok.
Ya öyle. Çok sevselerdi gelip börek açarlardı. Neyse Itır kızım sen biyoloji dersinde ne çalışıyorsun bakayım ya? Ne çalışıyorsunuz?
Fotosentezi baba.
Ha, şeyler değil yani. Tamam o zaman tamam.
Kemal Bey çay istiyorsiz.
Sağ ol. İstemiyorum. Allah'a şükür elim ayağım tutuyor. Kendi çayımı kendim evde demlerim. Yani ben demlemesem bile sağ olsun Simge var, o demler yani. <laughs>
Ben düdüklü kazanda pişmiş değil, çaydanlıkta pişmiş, demlenmiş bir çaydan bahsedilir.
Vallahi düdüklü tencerede böyle deneysel çay demlemeleri falan olabilir ama hiç olmazsa gözü dışarıda değil.
Elbette ki gözü dışarıda olmayacak. Nece olsun ki, niye olsun ki? Aslan kimin nişanlısı var. Gazetelerde böyle boy boy şekilleri çıkmış. Niye olsun ki?
Vallahi aslan gibi kocası olan insanlar da var böyle. Onların da gözü hep dışarıda. Allah korusun, buna da şükür yani.
Ben söylediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum yani over.
Gogucuğum boş ver be, anlayan anladı. Boş ver. Ha, Itır hadi kızım, hadi kalk gidelim hadi.
Kemal amca ders çalışıyoruz biz.
Başlatma lan Kemal amcandan, uçarım şimdi buradan vallahi sana. Hadi kızım, hadi.
Gökberk'cim boş ver. Kemal amcanın kabin basıncı düştü gene.
Itırcığım, bir dakika gözle. Heh. Heh. Atanın intihara meyli olabilir ama böyle acıkanda peder bayıldı yemek zorunda değilsin kızım.
Aferin sana. Bunu da mı anlattın? Aferin sana.
Ya baba vallahi bir şey anlatmadım ben.
Sus, sana evde soracağım. Hadi, hadi iyi akşamlar. Hadi, hadi, hadi. Son baktığın ben olayım. Yürü.
Artiste bak be. Gelmiş bir de buraya be. Bidi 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 bidi. Yengemin bir sürü tırıvırı yapıyor ha. Allah'tan bak yenge. Şuraya böyle bir böreğin parçası mı ne düşmüş? Onu almaya indiydim. Yani şurada olaydım var ya bak ben o... Neyse bak şimdi terbiyemi falan bozmayayım diyorum. Allah'tan yoktum. Şimdi öyle bir delikanlı oldum şimdi ben yani.
Börek?
Yerim vallahi yenge. <laughs>
Yenge diyen dillerin kopsun Barış.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.